Arkadaşlar merhaba. Şimdi kilit ekranınızdaki bildirimleri gizlemeyi öğreteceğim size. Ayarlar kısmına gelin. Aşağı doğru indirdiğinizde bildirimler var. Buraya girin. Uygulamaların hepsini tek tek bildirimlerinin nasıl olacağını bu aşağıdaki uygulamaların göründüğü yerden halledebilirsiniz. Onun dışında şu yukarı kısımda görüntülede falan çok böyle önemli bir şey yok. Bildirimleri seslendir seçeneği var. Bunu açarsanız da bildirim geldiği zaman hangi uygulamadan geldi ve uygulamadaki o bildirimin içeriği neyse onu okuyor. Şimdi ben tek tek uygulama özelinde bildirimlerinizi nasıl özelleştirebileceğinizi göstereceğim. WhatsApp'tan ele alalım. WhatsApp'a geldiğimizde bakın uyarılar kısmında bildirim merkezi, başlıklar, kilit ekranı diyor. Bir yere gidiyorsunuz. WhatsApp'tan hiç bildirim gelmesini istemiyorsunuz ya. Direkt bildirimlere izin veri kapatın. Bir tane bile WhatsApp'tan mesaj gelmez. Bunu kapattığınız zaman WhatsApp'tan mesaj almayacaksınız. Sadece diyorsanız ki ya ben kilit ekrandan almak istemiyorum bildirim. Bunu kapatın. Bunu kapattığınız zaman kilit ekrandan mesaj almayacaksınız. Hatta bakın uygulamanın içerisinde de bildirim ayarları var. Uygulamanın içerisine gelip buradan bildirimleri gösteri de kapatabilirsiniz. Bu bildirimleri gösteri kapattığınızda mesaj bildirimlerini bakın şu sadece grup bildirimleri var. Mesaj bildirimleri de ikiye ayrılmış. Grup bildirimlerini de kapatmak istiyorsanız buradaki grup bildirimlerini de kapatabilirsiniz. Ben şimdi tekrardan açacağım. Uygulama içi bildirimler var bakın. Bu uygulama içindeki bildirimler WhatsApp'ın içerisinde aldığınız bildirimler. O yüzden çok önemli değil bu kısım. Şimdi geri gelelim. Instagram için de aynı şeyi ele alalım. Instagram'a geldik. Bakın burada bildirimlere izin veri kapattığınız zaman kesinlikle bildirim almazsınız Instagram'dan. Kilit ekrandan almak istemiyorsanız sadece bunu kapatacaksınız. Olay bu kadar basit. Anlamışsınızdır umarım. Like atmayı diğer insanların görmesi için de unutmayın. Beğendiyseniz de kanalımda hep bu tür içerikler var. Abone olursanız daha fazlasını görürsünüz. Hayırlı günler.